Herkese selam arkadaşlar. Yine bir Assetto Corsa videosuyla daha beraberiz. Gördüğünüz gibi karşımızda güzel modifiyeli bir tane Ford Transit var. Baştan söyleyeyim, bu araç yine Assetto TR ailesinin yapmış olduğu bir araç. Ben beğendim. Güzel araç. Gidişinde biraz bir sıkıntı var ama kaporta olarak güzel yapmışlar. Yani şu Amerikan parkların sarılığı değil de kırmızı yapmışlar. Fırfır jant kapakları falan koymuşlar. Sisler mavi loş gördüğünüz gibi. Basmışlar arabayı, tampon eki falan. Tam bir sürüngen olmuş yani araba. Zaten transitlere de yakışıyor. Gördüğünüz gibi camda da bir adet yazımız var. Yapılan her kahveye bir ziyade borcumuz olsun demişler. Desinler, yapacak bir şey yok. Bu arada bu videoya güzel bir like bekliyorum arkadaşlar. Güzel bir like gelirse ikinci serisi de gelebilir. Bu araçta farklı bir yolda, modlu bir yolda olabilir. <clears throat> O zaman şöyle ufaktan çıkışımızı yapalım. Şöyle içini göstereceğim. Bu arada ayarlamamışım. İçini de bir ayarlayayım. Hemen 2 dakika daha. Şöyle yapalım. Basacağız. İleri gideceğiz. Şöyle. Heh. Ben basık sevdiğim için aynamızı görelim. Aynen, şimdi oldu. Sesimizi de açalım şuradan. Tamam. Şöyle bir sesini dışarıdan da dinleteyim size. Aslında dışarıdan normal güzel duruyor. İçeriden de böyle duruyor. Fena değil. Araç biraz geç hızlanıyor ama güzel bir araç. Devir çabuk alıyor. Bak fark ederseniz hemen alıyor mesela. 3000 devri hemen görüyor araç. Ellerine emeklerine sağlık. Güzel olmuş. Ufak bir sıkıntısı var. Zaten bak titreme oluyor aracın içinde. Zaten şu yan aynada da bir karelik var, görürsünüz. O kadar da olur. Yapacak bir şey yok. Genelleme olarak baktığımız zaman araç şöyle. Niye oraya tıklıysam direksiyonda atamıştım zaten. Dışarıdan gayet güzel duruyor. Baktığımız zaman. Aracın araç paylaşımda değil sanırsam, o yüzden Assetto TR'sinin ailesinin DC linkini video açıklamasına bırakacağım. Oradan ulaşabilirsiniz. Paylaşımdaysa alabilirsiniz gençler. Soracağım ben de, paylaşımdaysa bırakırım.
Şöyle yapalım. Zaten ilerideymiş. Şöyle yaptık mı motor sesi daha iyi gibi. Anlarsınız zaten. Bu yolda, modlu yoldayız yine. Transfagarasan'dayız. Milli haritamız zaten biliyorsunuz. İçine girin. Görüntülü teyp koymuşlar. Oraya da kendi logolarını yapıştırmışlar. Bu arada Tofaş modu gelecek yeni. Güzel bir mod. Bu arada arkadaşlar Matcaps Roleplay sunucusundan ayrıldık. Şimdi bizim kardeşlerimiz var. Onlar server açıyor. Orada olacağız. Server yapım aşamasında olduğu için daha açılmadı şu an. Yaklaşık bir hafta 10 güne kadar açılacak. Ben DC linklerini açıklamayı bırakacağım. Şimdiden oraya gelip başvuru yapabilirsiniz. Server için, roleplay için başvurularınız orada şu an değerlendiriliyor. Formu doldurabilirsiniz. Linki açıklamaya bırakacağım. Çok hızlı değil araç. O da yapımdan dolayı ama ben kaparta olarak beğendim aracı yani. Bu arada direksiyon derecem 700'lerde. ETS 2'de biliyorsunuz Iveco çektim. Yeni Iveco S-Life. Gayet iyi. Ben o Iveco'yu şimdi şey yapacağım. Yazdayız ama kış modu indireceğim. Karlı yolda bir o Iveco ile gideceğim, bakayım nasıl. Winter mod var ya. Onun bir de şimdi daha güzellere çıkmış. Daha böyle tam bayağı karlı, bayağı şey böyle yani. Hissiyatı veriyor tıra. Onu indireceğim. O Iveco ile orada bir gezeceğim, bakayım nasıl olacak. Zaten kışın kar modunda oynayamadım. Pek yoktum. Bilgisayarım yoktu o zaman. En azından şimdi oynayalım yani. Güzel. Bir Connect. Connect de güzel biliyorsunuz zaten. Connect var, bu var. Ben Connect'in de videosunu çektim ama bu mu önce gelir, Connect mi gelir bilmiyorum. Muhtemelen Connect önce gelir yani. Connect'in videosunda kartlarda bunun linkini bulabilirsiniz. Bu arada Serhat Çay'ın da kanalı var. Onun kanalını da biliyorsunuz. Onun da o kanalın linkini de video açıklamasına bırakırım. O biraz geç video atıyor ama pek ilgilenmiyor. Namussuz. Hızlanmıyor ya. Şimdi bir hız denemesi yapacağım da burası da hız deneme yolu değil. Bakayım kaça kadar çıkıyor.
Connect mesela çok güzel yola oturuyordu. Bu da fena değil de Connect kadar değil. Connect daha güzel oturuyor böyle yola. Hani şu viraja mesela 70 ile girsem şak diye giriyordu. Bak mesela bu biraz ağır geliyor, görüyorsun. El freni desteği yok. Aynen. Şu yerde de izler var görüyorsunuz. Biraz önce S2000 almıştım da. Ondan biraz drift şey yaptım. Ondan S2000'in izleri onlarda. Şu roleplay sunucusu açılsın, güzel roleplay'lerde gelecek videolara. Sunucuda polisiz arkadaşlar. Güzel bir şey olacak ama ben bayağı var. O yüzden DC linkini bırakacağım. Siz de girip oha ya oha, bu kadar olmaz ama. Oraya kadar da gidemez. Gelip başvuru yapın yani. Roleplay oynuyorsanız, roleplay seviyorsanız güzel bir böyle modlu araçlar falan var. Güzel modlu araçlar var. Bir de FPS olarak da şu an minimuma indirmeye çalışıyorlar. <clears throat> Yapıyorlar şu an. Olabildiğince minimum kasma, drop atma, donma olacak yani serverda. Ya zaten bilgisayar sisteminiz de çok iyi değilse öyle grafik ayarlarını da full'e almanıza gerek yok. Yani ortalarda olsun yeterli. Bilgisayar sisteminiz fena değil, güzelse de full'e alabilirsiniz. Ama benim size tercihim ekran kartınız Nvidia falansa veyahut da hangi ekran kartı model markanız varsa onun sürücüsünü indirin. Onun sürücüsünden direkt optimize edin. O oyuna göre grafik ayarlarını direkt ayarlıyor. Hiç uğraşmazsınız. Tavsiyem odur. Şu içindeki yeşil şeyleri de kendi logolarına göre tasarlamışlar. Pek benim hoşuma gitmedi. Yeşil. Yani hesapta şey olmuş herhalde bence. İlk LED yapmışlar galiba ama yeşil rengi biraz gıcık durmuş. Hiçbir şey olmasamış daha güzel durabilirmiş ama ellerine sağlık. Bu arada Assetto TR'dekiler de şey bilirsiniz. Duman atan Corsa modumuz vardı bizim. Oradaki çocuklar işte. Pek fazla şey yapamıyoruz. Yani bir araya gelemiyoruz. Geldiğimiz zaman da zaten video çekiyoruz modda güzel. Ha, bu arada böyle Türk yapım modları haricinde de şöyle güzel Mercedes, BMW modları da yapacağım. Hani Assetto Corsa'nın orijinalinde olan ama modlu olan. Sitesinde modlu olanlar var. Onları yapacağım. Güzel modlar var şu an. Çok güzel modları indirdim. Farklı. Gelecek yani. İstediğiniz bir mod varsa da sizin söyleyebilirsiniz. Bu arada bir arkadaşımız, ismini hatırlamıyorum.
Dedi ki Era istiyoruz abi dedi. Şu an Era'nın arayışlarındayız. Birkaç tane Era bulduk. Kalitesizdi de şu an bir tane falan var. Şu an yapılmaya çalışıyor. Yani o da zaman vermeyeyim ama bittiği zaman onu da çekeceğim ya. Era'yı bulduk ama. Gelecek Era. Sizin herhangi bir farklı başka mod varsa yorumda belirtin gençler. Kornamız da var bu arada. Farları kapatınca güzel durmuyor. Ben şöyle geçeyim. Güzel duruyor aslında ha. Farlar da güzel duruyormuş. İçini şey yapmışlar. Ve Ice mavi var ya, Ice mavi yapmışlar. Gündüz ledi yapmışlar hesapta ama güzel duruyor, güzel. Böyle değil. Araç büyük olduğu için dışarıda yolu pek göremiyorsun. İçeriden daha iyi. Biraz hızlandım da buralar çok tehlikeli virajlar. Buraya kadar güzel geldik. Şimdi burada böyle bir taklaya gelirsek deli olurum ben. Bağırıyor. Şimdi mesela böyle gidiyorum, dip gaz gidiyorum ya. Mesela 3. viteste direkt 1'e attığın zaman hemen motor arızası veriyor. Şimdi ileride gösteririm size onu. Mesela 4. vitesteyken 3. viteste dip gaz gittiğin zaman direkt 3'ten 1'e ya da 4'ten 1'e attığın zaman motor arızası veriyor. Önceden böyle bir şey yoktu Assetto'da. Yani ne yaparsan yap motor arıza verme özelliği yoktu. Sadece taklamakla attığın zaman işte bir yere sert vurduğun zaman lastiğin patlıyordu. Pit atıyordu ama motor arıza özelliği de güzel olmuş yani. Aynı ETS'deki gibi. Şimdi tır bakıyorum ya, güzel bir tır bulursam. Bu arada ventil sesli otobüsle tekrar bir video çekeceğiz. Bayağı ilgi aldı yani. Beğeniyorum. Bu arada 1000 abonede arkadaşlar videolarda söylüyorum ki haber yani izlemeyenler, bilmeyenler, yeni gelenler de bilsin diye 1000 abonede kulaklık çekilişi yapıyorum. Sıfır kulaklık duruyor burada kutusu. O yüzden kanala abone olmayı unutmayın. Arkadaşlarınızla paylaşın. Yorumlarda kendinizi gösterin.
Şimdi bir CFZ var Özden Soydaş'ın. Paylaşımda değil ama şimdiye kadar o gördüğünüz CFZ modları var ya, onları unutun yani. Onlar hikaye. Benim atacağım, çekeceğim CFZ'yi gördüğünüz zaman harbi doğru, harbi harbi CFZ olmuş diyeceksiniz. Gerçek hayattaki Özden'in arabasını düşünün. Gerçeğini, videolarını açın mesela, izleyin. Egzoz sesiydi, zaten. Aynısı. Birebir yani. Birebir aynısı. Paylaşımda değil mod. Onun videosunu çekeceğim. Efsane yani. Böyle bir şey yok yani. Şöyle. O GTA 5'te olan Assetto'da yapılmış birkaç tane daha var. Hatta birkaç tane değil. Bayağı CFZ modları var da. Yani onlar kadar değil. Bu tam birebir. Yani birebir aynı. Gerçektekinin aynısı yani. Egzoz sesine kadar, kesicisine kadar, vitek girişine kadar değil. Aynı. Bayağıdır mod duruyor da sırada o bayağı mod olduğu için ufak ufak şey yapıyorum. Bir oradan bir oradan. Evet, şuradan dönelim de şu ileride bir yerde artık bence bir duralım değil mi gençler? Ya da yolu zaten bitirdik sayılır. Gidelim yani. Savrulma da yok, iyi. Şimdi taklaya geliyorum şu sağa. Daha 5. vitesi göremedim ya. Yol şeydi ya. Ama sırf görmek için şöyle düşük devirde atacağım. 6 da var. 5'i yemez. Ben neyi tıklıyorum ya? ETS'deki tuş, selektör tuşuna bas. Haydi. Ana gittik. Maşallah. Şimdi size şeyi göstereceğim. Madem vurduk. Şöyle dördüncü dörtten biri atacağım. Bakalım ne olacak. Dördüncü vitesi görebilecek bir düz yol bulursak. Sanıyorum buralarda bir yerde bulabiliriz herhalde. Şu virajlar var. Aynen. Tak diye kesiyor. Hemen motor arızası veriyor. Viraj biterse.
Şimdi az daha hızlansın bizi görse. Şimdi biri atıyorum. Çüş. Vermedi. Neyse. O zaman verene kadar uğraşalım. Ya git. Arabanın anasını belledik lan. Buradan geri çıkar mı bu araba? Yok çıkar. Ben yaptım, siz yapmayın yani. Şimdi buradan geri geri çıkacağız. İleri çıkmıyor. Araba basık olduğu için. Pite düştük. Oha, 360 yaptı araba lan. Koskoca Transit 360 yaptı. Dur. Evet gençler. Uzaklaşınca öyle bir sıkıntı oluyor. Evet, videomuz buraya kadardı. Videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize bakın. Görüşmek üzere.